Selam arkadaşlar. Bugün İstanbul Anadolu yakasında Moda Deniz Kulübü'ndeyiz ama bugün özel bir konuğumuz var. Aranjör, besteci, müzik adamı sevgili İskender Paydaş'la birlikteyiz. Bugüne kadar neler yaptı, Kayahan dönemi, sonra Mirkelam dönemi, sonra kendi yaptığı zamansız şarkılar dönemi. Yani bir sürü şey var konuşacak tabii. Hepsini birlikte konuşacağız, sohbet edeceğiz. Bakalım neler çıkacak ortaya. İskender hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, nasıl gidiyor? Sen çok yoğunsun. Her şeyden evvel teşekkür ederiz bize böyle bir vakit ayırdığın için. O yoğunluğun içinde.
Seve seve. Bir yandan da dinlenmek gibi oluyor tabii böyle güzel sohbetler.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Şimdi İskender, sen hani klasik bir laf vardır ya, çok küçük yaşlardan başladın bu işe. Sen ama harbi çok küçük yaşlardan, <laughs> gerçek böyle çok küçük yaşlardan başlayan, zaten sanatçı bir babanın oğlu olarak çok küçük yaşlardan başlayan bir adamsın. Nasıl başladın bu işe?
Bu işe tabii ki tencere tava çalarak <laughs> başladım.
Aynen, aynen.
Sen de demin onu anlatıyordun. Hani işte böyle benim bir projem vardı, altın elma aldı işte tavalarla, tencerelerle diye.
Evet, evet. A- aynen, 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 aynen.
İşte küçük yaşlarda bir şeyleri vurarak başladım.
Tabii ki.
Sonra annem fark etmiş ya bu düzenli düzgün vuruyor yani bak bir oğluna bak diye. Babam da onun üzerine bana bir tane küçük bir davul ayarlıyor. Ben o zaman iki yaşında falanım.
Evet.
Davulu da Okay Temiz getiriyor İtalya'dan. Böyle Baby Band diye bir şey.
Evet. Evet.
Küçük çocuk davulu.
Süper.
Hani böyle bayağı çalmaya başlıyorum falan.
Evet.
Sonra işte gösteriyor tabii babam. Yani babamın yanı sıra şöyle bir avantajı vardı o zaman benim müzisyenlik kariyerimin başlamasındaki ortamın. İşte babam orkestrası var. O zamanlar böyle prova yerlerinde prova yapılmıyor.
Evet.
Daha çok işte evlerde prova yapılıyor.
Aynen, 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 aynen.
Evin salonuna işte davul, ork falan kuruluyor. Ve tabii misafirlik çok yaygın bir şey. Sürekli evimizde müzisyenler var. Prova yapılıyor. Prova yapılmasa plak dinleniyor, sohbet ediliyor.
Tabii, tabii.
Devamlı bir müzisyen ortamında ve müzik ortamında. Yani bütün etkileşimim öyle insanlarla ve öyle şeylerle olduğu için yani sadece babayla sınırlı değil. O beni çok erken bir şekilde müziğe ilgi duymamı sağlıyor.
E, tabii, gayet tabii. Evet.
Yani eve giren, tabii işte eve giren çıkanlar da hep meşhur insanlar.
Zaten vurmalıyla, direkt davulla başladın sen.
İşte Ayten Alpmanlar, Levent Kırcalar.
E, doğru, doğru.
Yani daha öncesinde Erkan Özermanlar falan. Hep onlar komşular, bu, bu tür insanlar.
Tabii.
Şimdi öyle olunca,
Yani insanların hep böyle televizyonda bilmem ne de gördüğü insanlarla sen büyüdün aslında.
evet, şimdi öyle bir durum olunca ben tabii herkesi de ünlü zannediyorum. Yani dünyadaki herkes ünlü. Yani sokakta işte kimler geçiyorsa onlar da ünlü diye.
<laughs> Doğal ama yani.
İşte böyle bir star havasında Başladım. Sonra piyano çalmaya başladım. O da kendi kendime tuşlarla falan böyle ilgi gösterirken üç dört yaşına geliyor.
Evet.
Yine babam göstermeye başladı. Erken yaşta nota öğrendim. İşte böyle Mozart gibi şeyler çalıyordum, klasikler.
Evet.
Erken yaşta konservatuvara gittim tabii sonra.
Evet.
İlkokul ve konservatuvar yarı zamanlı. Yani ilkokul bitiyor. Öğleden sonra konservatuvara gidiyorsun.
Tabii.
Sonra dersler ağırlaştı. Hem ilkokulda hem konservatuvarda.
Tabii.
Bir süre sonra ikisini birden kaldıramaz oldum.
Tabii. Haklısın.
Çünkü okul bitiyor.
Bir de bizim konservatuvarlar bir enteresan yani.
Yani işte tabii okul bitiyor. İlkokul ödevlerini yapıyorsun. Sonra artık gece olmuş on, piyano çalışıyorsun. on iki oluyor o yaşta bir çocuk için.
Ya. Bir de kaç yaşındasın bunları yaparken?
Yatıyorsun, yedide kalkıyorsun. Artık perişanlık oldu benim için yani.
Ya.
Sonunda üç sene falan okuyup konservatuvarı sonra bıraktım.
Evet.
Bir süre müzikle ilgilenmez oldum ama sonradan tabii hep insanın içinde oluyor.
E, şüphesiz.
Ortaokulun orta bir, orta ikide falan böyle sırada tıkır tıkır davul çalıyorum falan. Arka sıra arkadaşlarımdan biri dedi ki sen böyle güzel tıkırdatıyorsun falan. <laughs> Sen anlıyor musun bu işte? E tabii ben davul çalıyorum falan. Yok canım ne atıyorsun falan.
Ha.
Ondan sonra bir de işte şeye bakıyorlar, böyle dergilere bakıyorlar. Ya Pink Floyd'un gitarcısına bak işte falan. O gitar değil bas diyorum falan. Sen ne anlarsın falan diyorlar.
Vay.
Sonra bunlar ya bu anlıyor bu işten galiba deyip işte bana bir teklif getirdiler. Dediler ki biz bir grup kurduk.
Hmm.
İşte davulcumuz Kerem, işte hani ben bas çalıyorum falan.
Hı hı.
Fakat şimdi ben bas çalmayı bilmiyorum, öğreneceğim. Davulcumuz da davul çalmayı bilmiyor, öğrenecek.
Öğrenecek.
Onun yerine o öğrenene kadar sen bize çalar mısın?
<laughs>
Çalarım dedi.
Ha.
O zaman seni deneyeceğiz dediler.
Vay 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 vay.
Deneyin dedi. İşte arkadaşların böyle otogalerisi vardı. Orada bir davul bulmuşlar falan. Ben bir çaldım, bunlar çok etkilendi. Sonra işte onlar öğrenmeye başladılar. <laughs> Bir süre sonra öğrendiler. Biz de böyle beraber müzik yapmaya başladık. İşte on üç yaşında falan tekrardan bu şekilde müziğe döndüm.
Süpermiş vallahi. Bu işlere döndün
Tabii hep en bilen ben olduğum için sen öyle çal, sen böyle çal, onu böyle çal, sen onu çalarken sen de aynı anda bunu çal gibi.
gibi.
Sonra nota öğretip işte bu la minör, bu bilmem ne ona göre çalın derken böyle artık producer ve öğren, aranjör olarak oradan başladık.
Ee, kendiliğinden gelişmeye başladı yani.
Her şeyi düzenlemeye başladım. Evet. on beş yaşında falan Avşa Adası'nda bir otelde en büyüğümüz on sekiz yaşında olan bir orkestra olarak üç ay falan çalıştık.
Hı hı.
Bayağı işte hani paramızı kazanıyoruz.
Çalıştınız. Süpermiş. Hı hı.
Bu arada hani beş ve yedi yaşlarında iki tane single'ım var benim. kırk beşlik ikişer şarkılık şarkı söylüyordum orada.
Evet. Evet.
Babam yapmıştı. Ama hep onları böyle geride bırakmıştım. Sonradan işte bu sahne şeyleri on beş yaşında başladı.
Hı hı.
Ondan sonra hep sahnedeydim. Bir yandan okula gidiyordum. Hafta sonları düğün salonu, pavyon, işte gece kulübü, tabii okul çayları, her türlü yerlerde.
Çalmadığım yer kalmadı diyorsun. Süper. Ama ne...
Oralarda tabii tanıştığım müzisyenler oldu benim gibi.
Evet tabii.
Murat Yeter bir tanesi.
Evet.
Evet, sonra Kerem Görsev yine aynı ortamlardan çıkma bir müzisyendir.
Evet.
İşte Volkan Başaran, Öyle öyle zaten hepimiz sonra hep birlikte gelişerek büyüdük.
Tabii. Süper.
Bugünlere geldik sonra.
İşte çekirdekten yetişme aslında tam böyle bu herhalde.
Evet.
Biraz da Kayahan, rahmetli Kayahan'ı sormak istiyorum sana.
Tabii.
Çünkü o da senin için önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Bayağı bir süre çalıştın çünkü.
Aa, yirmi seneden fazla.
Evet, bayağı bir uzun bir süre çalıştın.
yirmi üç sene falan çalıştık.
Sevgili İskender işte Kayahan'ın, rahmetli Kayahan'ın bütün aranjelerini yapıp hem sahnede de orkestra şefi olarak bütün orkestrayı kuran ve icrasını sağlayan kişiydi. Nasıldı Kayahan'la çalışmak?
Her şekilde sürprizli, değişikti.
<laughs> Evet.
Ben Kayahan'ı ilk fark ettiğimde sanıyorum ilkokul beşe falan gidiyordum.
Hı hı.
Yani bin dokuz yüz yetmiş sekiz falan. Televizyonda gördüm. O zamanlar televizyona tabii işte kimler çıkıyor? Atilla Atasoy var, İskender Doğan var, işte Erol Evgin tabii, İlhan İrem.
Evet. Erol abi.
Bir günde Kayahan'ı gördüm ve bana çok farklı geldi. Çok ilgimi çekti.
Hakikaten de çok farklıydı şey olarak.
Ve hemen böyle bir onun fanı oldum o yaşta. Önce Neden Olmasın diye bir parçayla. Sonra İstanbul'da Bir Güzel o parçayla.
Hı. Evet, evet, evet.
Hep e, kafamın bir yanında kaldı Kayahan. Yani hani kendine has başka bir şey yapan biriydi benim için.
Evet, evet, çok farklıydı.
Sonra yıllar sonra işte bu diyorum hani gece kulübü, pavyon falan çalışırken liseden mezun olduktan sonra işte yine bir yerlerde çalışıyoruz Beyoğlu'nda bir kulüplerde.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Bir de orada müzisyenler kahvesi vardır. Gece böyle dörtte falan beşte işi bitince herkes orada bir toplanır.
Doğru, doğru. Doğru.
Yani ilk sabah otobüslerini beklerler. <laughs> İşte çay may içilir, sonra da otobüste gidilir falan.
Aynen.
Hilmi diye bir arkadaşım vardı. Onunla da bir grubumuz vardı. Sonra bir gün gördüm onu. Ne yapıyorsun falan. İşte Kayahan'la çalışıyorum. Aa dedim, ne kadar güzel. Yani çok beğeniyorum ben onu. Keşke ben de öyle Kayahan'la falan çalışabilsem. Hani çok enteresan, değişik bir müzisyen. Ondan sonra yine böyle aradan bir ay falan geçti. Hilmi iyi gördüm. İskender dedi ya Kayahan'la çalışmak ister misin dedi. Ben bir şeyi çok gönülden isteyince oluyor.
Oluyor kesin.
Çok sevindim tabii bu teklife.
Evet, şüphesiz.
Ondan sonra Yalova'da Termal Otel vardı. İşte orada düzenli program yapılıyor.
Hı hı.
Tamam dedim. İki gün sonra da hadi gidiyoruz dedi Hilmi.
Oldu.
Gittik işte. Ama ilk şeyimiz üç gün sonra sahnemiz.
Hı hı.
İşte sen prova yani parçalara bak diyor. Benim önüme notalar bir geldi. Hani o kolay rahatlıkla dinlediğimiz şarkıların hepsi o kadar zor ki çalması. Hiç öyle dinlenmiyor.
E, yani.
Yani hepsi çok kolay kolay geliyor.
Yani. Yani gayet tabii.
Ümit Eroğlu'nun aranjmanları, onun yazıları falan böyle çok acayip ter, fa diyez minör, la bemol majör falan parçalarda garip tonlarda.
Hmm.
Çalış çalış yine de bayağı birçoğunun içinden çıkamadım yani. Yine bir gün uğraşıyorum falan artık yani ilk sahne alacağımız gün. Kayahan'ı da bekliyorum hani ne gelecek falan diye. Yani biri kapıdan girer merhaba der falan. Yok oraya öyle basılmıyor, burada şöyle yapacağım falan diye bir ses duydum. Böyle yanımdaymış <laughs> bir süredir, oradan bakıyor falan. Yani selam sabah yok hani.
<laughs> Direkt öyle konuşmaya başladı. Sonra akşam oldu. Çıktık çalıyoruz. Bir sürü benim çalmam gereken solo var. Bazılarını yanlış çaldım. İskender orası öyle değil. Yanlış çalıyorsun.
<laughs> Eyvallah.
Herkesin orada rezalet.
<laughs> Eyvallah olsun.
Kıpkırmızı utanç içindeyim. Ondan sonra yani başkası olsa belki de hani bırakır giderdi hani bu utancı dayanamam diye. Ben akşam aldım enstrümanımı, bütün notaları, her şeyi aldım, gittim odama, kurdum orada. Sabaha kadar hiç uyumadan bütün şarkıları tekrar bir daha çalıştım, bir daha çalıştım. Hatta repertuarda olmayanları da çalıştım ne olur ne olmaz diye falan. Sabaha kadar da ara ara gelip kapıdan beni seyrediyormuş Kaya.
Ha.
Sonra bu çocuktan adam olur demiş.
Ama rahmetlinin öyle huyları vardı biliyorsun.
<laughs> Bu çocuktan adam olur demiş.
<laughs>
Ertesi gün tabii şeydi, mükemmeldik yani sahnede.
Tabii.
Öyle başladı. Sonra beni tabii çok kolladı. Bana bir sürü bestecilikle ilgili çok şey öğretti.
E şüphesiz.
İşte müzik şeyle beraber.
İyi bir okul.
Çok kolladı.
İyi bir okul.
Yani erken yaşta çok hızlı yol almamı sağladı aslında onun bana verdikleri.
Tabii. E şüphesiz. Yani farklı, kendine has bir müzisyendi rahmetli. E yirmi sene, yirmi üç sene de çok uzun zaman zaten.
Tabii.
Hani mutlaka ki İskender'in ondan öğrendiği bir sürü şey olmuştur ama dostlar biraz evvel bir şey söyledi. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Oturdum sabaha kadar yaptım ve kusursuz bir şekilde ertesi gün çaldım. İşte İskender Paydaş böyle olunuyor.
Yani vazgeçmemek lazım.
Aynen, aynen, aynen.
Özellikle müzik işinde dayanıklı olmak lazım.
Peki.
Sonunda bir noktaya ulaşılıyor illa.
Kesinlikle. Peki Kayahan dönemi sonra ama böyle bir dönem, mesela benim de Rocks'ta olduğum dönem, elimize hangi proje gelse ya bunu İskender aranje <laughs> eder mi acaba diye herkesin senin peşinde koştuğu bir dönem var ki hala da öyle bildiğim kadarıyla.
Ha.
Gerçi eski artık projeler eskisi gibi ha, yapılmıyor ama mesela bir Şebnem Ferah projem var mesela, çok ses getiren.
Yok, ben de çok kabul etmiyorum artık zaten. Evet.
Gelinlik giymeden, ışığı görmeden, bebeğimden önce.
Yani Şebnem Ferah da çok iyi bir müzisyen ama yani senin o ilk albüm ciddi bir albüm.
Çok çalıştık onda.
Sonra evet, sonra yine büyük kitleleri peşinden koşturan bir Mirkelam olayı var.
Çok çalıştık, bayağı çalıştık. Evet.
Mesela Mirkelam'ı da merak ediyorum. Nasıl oluştu o iş?
Mirkelam'la şöyle enteresan oldu. Biz Kayahan'la çalışmaya başladık. Birkaç ay sonrasında işte hani kışın başlamıştık. Bir yaz vakti Marmaris'te işte böyle bir yerde konser var. Yüzer Otel vardı o zaman Marmaris'te.
Evet.
Orada işte bir gece oraya gittik.
Doğru doğru hatırlıyorum ben de.
İşte Kayahan'la. İşte bir de bir lansman var herhalde. Başka kişiler falan da var böyle tanınmış insanlar.
Hı hı.
Akşam konseri verdik. Sonra oranın böyle kumsal bir yeri vardı. Yüzer Otel'in bağlı olduğu yerin orada.
Hı hı.
Kayahan abi de şeyi severdi böyle gitar olsun, sohbet olsun falan filan.
Evet.
Aldı gitarı, böyle ateş yanıyor. Tam klasik plaj şeyi, ateş, gitar.
Aynen.
İşte ben de bir şezlonga uzanmışım, yıldızları seyrediyorum. İşte Kayahan şarkıları çalıyor falan. Sonra bir ses duydum böyle, ben de çalabilir miyim bir parça dedi. Kayahan da biliyor musun gitar çalmayı? Biliyorum falan. Bakmıyorum ama yani. Ondan sonra gitarı aldı. İstanbul'da diye bir şarkı vardır ilk albümde. Aslında Bodrum'da idi onun ismi.
Hı hı.
Onu söylemeye başladı. Ben böyle kalktım, kim bu diye, karşımda bir Mirkelam.
Mirkelam. Peki.
Genç o da.
İşte bir şey daha çaldı falan. Değişik sözler, başka bir melodi, yani çok kendine has.
Ya.
Biz hemen bir kaynaştık. on dakika sonra sahnedeydik. Ben klavyeleri açtım, ben çalıyorum, o söylüyor falan.
<laughs> Ne güzel işte.
Yani bir birliktelik başladı öyle. bin dokuz yüz seksen altı yılında.
Evet. Evet.
Ben Taksim'de oturuyordum. Geliyordu, bende kalıyordu hafta sonları, bir sürü kayıtlar yapıyorduk falan. Ne yapacağımızı tam bilmeden ama biz bir ikili olmuştuk artık, grup gibi.
Doğru.
Ama ilk olarak doksan üçte albümü yapalım dedik. Karar verdik. doksan beşe kadar sürdü ama yani çok çalıştık farklı bir şey yapmak için.
Sürdü tabii.
Yani yaptığımızın saygı görmesini bekliyorduk. Bizim birinci hedefimiz oydu. Hani öncelikle müzisyenler, sonra dinleyiciler tarafından saygı görülen bir iş yapmaktı.
Evet.
Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. O yüzden her gece
Ama onun ötesine geçti. Yani işte tuttu, bize para kazandırdı, konserler verdi.
Aynen. Aynen.
Bir çok güzel bir iş oldu.
Şöyle söyleyeyim. O dönem ben de Unkapanı'ndaydım ve İstanbul Plak'tan, Mehmet Söğütoğlu'ndan çıktı o albüm.
Evet.
Biz de komşuyduk Mehmet Söğütoğlu'yla.
Evet.
E M I Türkiye ile İstanbul Plak yan yanaydı. Bir sabah işe geldim Unkapanı'na. Bir baktım İstanbul Plak'ın önünde uzun uzun kuyruklar var. Öyle kuyruklar bir tek Tarkan albümü çıktığında olurdu.
Evet.
Çünkü Tarkan da oradan çıkmıştı. Dedim ne o ya, Tarkan albüm mü yaptı yoksa farkında olmadan? Yok dedi dedi birisi şey, söyle adını, parkçılardan, otoparkçılardan, otoparka çok yakındı ya orası.
Hmm.
Miralay mı? Ne öyle bir şey çıkmış dedi. Onun peşinde <laughs> millet dedi. Ben de televizyonda seyretmiştim. O bir bayram günü ilk çıktı galiba onun klibi. Böyle bir tatil günüydü çünkü, öyle hatırlıyorum.
Tatil günüydü. altı Haziran'da onu hatırlıyorum. Bir de tatil günüydü.
Evet.
Sonra klip çıktı. Albümü çıkaramıyoruz ama millet de şey zannediyor.
Evet.
Hani promosyon yapıyor bunlar.
Bir koşan adam, koşan adam efsane gibi.
Strateji. Yani albümü çıkartmayıp hani bekletip iyicene falan, yok öyle bir şey.
Evet.
Kapak designer'ı bize albüm kapağını teslim etmedi.
Ya.
Azerbaycan'a tatile gitmiş. Bulamıyoruz adamı.
<laughs> İşte.
O yüzden <laughs> albümü çıkaramadık bir süre.
<laughs> İşin perde arkası hep böyle enteresan. Yani işte Freddie Mercury ile işte benzeştirilenler vardı.
Evet.
Koşan adam efsane gibi ama çok güzel işti. Orada zaten klipte davul da çaldın. O da böyle bir hoş görüntü olmuştu.
Evet.
Umur Turagay çekmişti zannediyorum o klibi.
Tabii.
Umur da çok, evet.
İki klibi de Umur Turagay çekti. Tavlayı da o çekti.
Evet, çok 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 güzel de bir klipti.
Her geceyi de o çekti.
Çok güzel işti ya.
Evet.
Hak- Hakikaten hala ama her gece değil mi? Tavla her gece hala.
Tavla, tavla beni tavla, salla pulları zarları, salla, salla beni salla.
Şimdi biz kendi işimizi yaparken de mesela böyle özel geceler yapıyoruz biliyorsun. Bize diyorlar ki ya yeni şeyleri çalmayın ne olur, hep doksanlar çalınsın diyorlar. Yani İnsanlar hakikaten o dönem yapılan işlerin çok etkisinde kaldılar ama o dönemde çok güzel işler çıktı arka arkaya.
Tabii seksenlerde böyle bir baskı vardı. Yaratıcılık konusunda biraz bir zorluk vardı.
Aynen.
Çünkü seksen başında çok ani bir şekilde kesildi bütün sanat hayatı.
E gayet tabii. Aynen.
Batı müziğinde de birkaç tane isim vardı. Yani Sezen Aksu ve Kayahan vardı birkaç tane derken yani üçüncü biri daha yoktu aslında.
Doğru.
Yani M F Ö vardı bir de.
E tabii.
Onlar da hep seksen dörtten seksen beşten sonra yol almaya başladılar yani.
Doğru.
Öyle olunca şimdi çok az örnek var insanların. Bir de özgün müzik ve arabesk müzik vardı seksenlerde.
Aynen.
Aradan yeni türkü sıyrılmıştı. İşte özgün müzik deyince Fatih Kısaparmak falan. Bunlar bile hep seksen beş gibi Zülfü Livaneli falan.
Tabii seksen beşten sonradır. Tabii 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 gayet tabii.
Ama yani Türk pop müziği hani o dinamiğine ve gençliğine ulaşamamıştı.
Doğru.
doksanların ve doksan birde falan bir hareketlenmeye başladı olay.
Doğrudur.
E sonra birdenbire çorap söküğü gibi geldi.
Patladı.
Yani o kadar potansiyel varmış ki bütün o sanatçılar herkes kendini bir anda gösterebilmeye başladı.
Tabii. Evet evet. Yani arka arkaya hit parçalar çıkıyordu.
Tabii yaratıcılık patlaması yani.
Arka arkaya yeni yüzler çıkıyordu. Bu da çok önemliydi.
Yani alışılmadık melodiler, alışılmadık sözler, yeni
Tabii. Ya Türk pop müziği çünkü o eski aranjman kalıpları birdenbire yıkıldı.
değişti. Yani biraz tabii kafa göz yararak da gidiyordu. Her şey çok iyi olmuyordu ama sonuçta herkes bir yolunu buldu.
E oluyordu gayet tabii ama.
Sonradan öğrendi nasıl yapılması gerektiğini.
Aynen.
Aslında yolda öğrendik.
Yolda öğrenildi. Tabii tabii tabii.
Yani çünkü yeni bir tarz icat etmiş olduk aslında hep beraber.
Aynen aynen. Yolda öğrenildi.
Onun da getirdiği o melodiklik, dinamiklik, işte hayat coşkusu, bunların hepsini iki binli yılların, yani iki bin ondan sonra falan aslında Türkiye'de bence birçok dalda olduğu gibi müzik de yani bitti diyebilirim. Bitti derken yaratıcılık anlamında kısırlığa düştü.
Ama e, İskender şunun da etkisi var bence.
Tekrar açılabilir belki.
Yani şimdi insanlar eskiden plak alınırdı, kaset alınırdı, C D alınırdı. Yani fiziki medya alınıyordu. Şimdi aranjörlerin de, sanatçıların da, prodüktörlerin de hepsinin hedefleri vardı. Ya milyon satan bir albüm üretelim, işte büyük kitlelere e, hitap edelim.
Hmm.
E şimdi bütün o hedefler kalkınca İnsanlar müziği işte YouTube'dan, M P üçten, şundan bundan dinleyip hiçbir şekilde satın almamaya başlayınca müziği, e, hedef kalmıyor bir yerde. O da etkiliyor bence yaratıcılığı. Yani
O da etkili olabilir. Başka bir tarafta da şey de var. Yani şimdi tamam artık dijital mecra bir şekilde yerine oturmaya başladı. Yani oradan bir para kazanılmaya başladı.
e, mutlaka.
Eskisi kadar büyük olmasa da.
Mutlaka zaten daha da yani ilerisi o zaten de
Evet. Ama şey yok. Bütün dünyada aslında o sıkıntıyı görebiliyoruz.
var. Var, var.
Yani oturup ne müzik yapan buna bu kadar vakit ayırabiliyor ne de dinleyen bu kadar vakit ayırabiliyor. Hemen hemen geçiyorlar böyle.
Doğru.
Yani çok fazla müzik var bence.
Doğru. Doğru.
Aşırı arz var. O zaman hani hangi birini dinleyeceğini de şaşırıyor insan.
Doğru.
Bir restorana gidersiniz. İyi bir restoranda menüde az yiyecek vardır ama hepsi iyidir.
Doğru.
Seçeneğiniz azdır ama iyi seçersiniz.
Evet.
Bir restorana gidersiniz, böyle menü vardır. Ne yiyeceğinizi şaşırırsınız yani böyle.
otuz sayfa benim vardı. <laughs> Evet.
Hiçbiri de aynı o enteresan bir tat vermez.
Aynen, aynen.
Biraz müzik ona döndü. Belki sonradan değişir diye düşünüyorum yani.
Gibi. İnşallah.
Peki oradan da artık İskender bütün bunları yaptı. Sonra da bir gün herhalde kafasına esti. Kendim için bir şeyler yapayım dedi ve iyi ki de dedi bence. İşte zamansız şarkılar çıktı ortaya.
Evet.
Hele hele Batsın Bu Dünya büyük bir hit oldu. Sevgili Orhan Gencebay'ın unutulmaz parçası ama İskender de ona bambaşka lezzetler kattı. Hala benim eşim bile diyor ki bu şarkıyı duyduğumda içimden bir şeyler oynuyor diyor.
Aa, ne güzel. Şöyle oldu. Bir gün yolda gidiyorum arabayla. Telefon çaldı. Açtım. İskender'cim ben Orhan abim falan. Aa merhaba Orhan abi. Seninle görüşmek istediğim bir şey var. İşte müsait misin dedi. Ben çok saygı duyuyorum Orhan abi. İlk altı yaşındayken tanımıştım.
E şüphesiz ya, saygı duyulacak da bir insan ayrıca ya.
İşte Batsın bu dünyayı tekrar benimle yapar mısın dedi. Ben direkt hop U dönüşü işte onun ofisine gittim.
Direkt gittin.
Konuştuk işte hani nasıl bir şey yapılacağı ile ilgili. Onu önce single olarak yaptık. Tamamen bana bıraktı. Hiç karışmadı ki Orhan abi şeydir.
Hı hı.
Yani kendi işinin çok takipçisidir.
Tabii titizdir, evet.
Birçok aranjmanını kendi yazar çizer zaten.
Doğrudur, doğrudur.
Hatta şöyle geliyordu ya biraz gitarları açsak mı falan. Yani o <laughs> rock gitarları. Sonra işte öyle bir şey yaptık. Single olarak çıkarttık onu. Ben bir gün de taksiye binmiştim. Bu çalıyor. Takside şey diyor. Bu Orhan abi de böyle gitarları mitarları basmış ama yine bak güzel olmuş ha falan diyor.
Vay. <laughs>
Tamam dedim. Yapmışız. Doğru olmuş yani.
Tabii tabii.
Bundan sonrasında ben bir albüm yapmayı düşünüyordum ama şimdi şarkı söylemiyorum.
Hı hı.
Enstrümantal albüm yapmak istemiyorum. Ne yapayım ne yapayım derken bir yandan da işte artık Kayahan'la daha sahne yapmaya başladık. Yani sahne bir ihtiyaç aslında müzisyen için.
Kesinlikle.
Özgün şey teklifi getirdi. Abi gel beraber sahne yapalım. Tamam da Özgün şarkıları çalmayalım dedim.
Hı hı.
Şey yapalım dedim. Seninkiler de olur ama stüdyoda işte mesela bir takım şarkıları yapıyoruz ama mesela bir sürü şey koyuyoruz. Harika geliyor. Sonra mecburen ya bunu insanlar anlamaz deyip çıkartıyoruz. İşte bu fazla modern mi oldu deyip çıkartıyoruz o endişelerle. Bu sefer çıkartmayalım. Onları koyarak öyle sahnede çalalım dedim. Yani aranjmanlar benim aranjmanlarım olsun.
Süper. Hı hı.
İlk Hayal Kahvesi'nde çalmaya başladık. Sonra böyle müşterimiz arttı falan derken o sırada albüm yapma fikri de bu şekilde çıktı.
Çıktı ortaya.
O zaman dedim ki ben bu zamana kadar yapmış olduğum hani beğendiğim şarkıların aranjmanlarını tamamen değiştireyim, söyleyenleri de değiştireyim.
Hı hı.
Şarkının aslını koruyayım. Böylelikle yani şu iddiayı getirmek istedim. Genellikle bir şarkıyla bir anımız olur.
Evet.
O şarkıyı duyunca o anıya gideriz.
Doğru.
Ben bu anının araya makas atayım, yeni anılar <laughs> oluşturayım dedim. Yani şarkı aynı ama aranjmanları, solistleri, her şeyi değiştireyim, bambaşka bir hale sokayım şarkıyı. İnsanlar yine sevsin çünkü şarkı iyiyse iyidir zaten.
Kesin.
Ama benimkiyle yeni anılar oluştursun.
Ha.
Eski anılarına değil, yeni anılarına gitsinler bundan sonra benimle olan anılara.
E tabii. Tabii. Tabii.
İşte bu hedefle çıktım yola. Zamansız şarkılar o yüzden dedik. Yani iyi şarkının zamanı yoktur zaten.
Aynen.
Gizlice.
İşte albümde de dediğim gibi yapmak istediğim şekilde yaptım bütün şarkıları. Ona göre Şebnem'in söylediği şarkıyı Teoman söyledi yenisinde.
Evet.
Efendime söyleyeyim, rahmetli Kerim Tekin'e söyletemeyeceğimiz için onun kanallarını kullanıp işte İrem Candar'la düet yaptırdım gibi.
Tabii. Doğru.
Aslında bir prodüksiyon albümü oldu. İşte bir, arada bir iki özgün parça yaptım. İşte Doktor'u besteledim. Onu Kenan sözleri yazdı.
Evet. Kenan'la beraber yaptınız.
O Los Angeles'taydı. Ben Bodrum'daydım. Oralardan çalıştık. Sadece birkaç saatliğine stüdyoda buluştuk. Şarkıyı söyledi. Bir de klipte buluştuk. Video klipte.
Doğrudur.
Öyle bir albümü çıkarttığımızda çok sevildi. Güzel başarı kazandı.
E, çok ciddi tirajlar yaptı canım yani.
Tabii ilk albümde şey yapmıştım işte Tarkan'ı aramıştım. Tarkan seninle şimdi bir şarkı yapıyoruz falan <laughs> diye direkt ve o da şaşırmıştı.
Hı hı, hı hı.
Ondan sonra ilk albümde yapamadık. İkinci albüme doğru o beni aradı. Hadi yapalım diye. Aa ne güzel falan ki Tarkan çok şey yapmaz, çok seçer. Bir şey yapacaksa iş olarak.
Evet, evet, evet.
İkinci albümde de Tarkan'la güzel bir şarkı yaptık.
Tabii.
Sonra işte Hop Day'i yaptık.
Ho, hop de, değil mi? Hop de, evet. Çok güzel parça.
İşte yani yine Sıla oldu, işte birçok Nazan Önce oldu, böyle iyi yine şeylerimiz oldu, solistlerimiz oldu.
Tabii.
Şimdi üçüncüsü oldu.
Evet, üçüncüsü.
Bunu da sahneliyoruz yani o zamandan beri hep sahnede çalıyoruz bunları.
Aynen, aynen. Şimdi tabii dostlar, İskender'in yaptığı albümleri mutlaka ki hepiniz dinlemişsinizdir ama İskender'i sahnede de seyretmek insana büyük keyif veriyor. Ben ilk Bodrum'da seyretmiştim. Sonra zaten şu anda içinde bulunduğumuz Moda Deniz Kulübü'nde de İskender birçok kez sahne aldı. Hatta bu gece de birazdan <laughs> sahnesi var.
Evet.
Burada da zaten birçok kere izledim. Ama ben kaç kere izlediysem de hiç bıkmadım. Çünkü her şey var. Şov var, güzel kaliteli müzik var, iyi bir repertuar var, iyi solistler var, iyi de icra var zaten. Dolayısıyla çok tavsiye ediyorum herkese. Yani İskender Paydaş'ı sahnede de seyretmenizi öneririm. Yani salt albümlerini dinleyin tabii, çok özel ve güzel şeyler ama sahnede de seyredin. Aslında bence İskender sahne için doğmuş bir adam. Bir arada şey yaptınız, bizim Hami abiyle falan falan böyle bir çok enteresan güzel bir proje yaptınız.
Teşekkür ederim. Aa, tekrar yapacağız onu.
O çok keyifli projeydi o çünkü.
Şeydi, Dervişan.
Dervişan, evet.
Dervişan. Şimdi Cem Karaca'nın on iki Eylül'den önce Almanya'ya gitmeden önceki son grubu Dervişan.
Dervişan, evet.
Dervişan'ın orijinal ekibinde Uğur Dikmen var klavyeli çalgılarda.
Var.
Hami o zaman çok genç.
Tabii basta
Basta Ahmet Barutçu. Davulda da Sefa Ulaştır var. Aslında üç kişi çalıyorlar ve Cem Karaca var.
Sefa var. Evet, evet.
Sonra tabii Cem Karaca rahmetli oldu ama Cem Karaca'nın yanında ona hep yardımcısı gibi olan, o da çok kendi başına çok iyi solist olan Levent Baki var.
Evet.
Levent Baki Dervişan'ı tekrardan hayata geçirmek istedi. Kendisi Cem Karaca rolünde olarak.
Hı hı. Evet.
Hami Barutçu zaten kabul etti. Sefa Ulaştır da kabul etti. Fakat Uğur Dikmen artık hani Emekli olmuş. Gelmek istemiyordu. Bana teklif ettiler. Ben de yani Uğur Dikmen'in emanetçisi olarak kabul ettim. Yine o grubu geri kurduk. Cem Karaca'nın söylediği şarkılar, Dervişan'la yapmış olduğu, çaldığı şarkıları sahnelemeye başladık.
Evet. Evet. Yaptınız.
Çok da güzel oldu.
Hı hı. Çok güzel oldu, evet.
Biraz şey gibi, Emerson, Lake and Palmer gibi.
Gibi.
Yani gitarcı yok ama
Sen onun için Hammond org, org arıyordun bir ara filan.
ben Hammond Org aldım.
Aldın değil mi?
Dört tane Hammond Org'um var şu anda.
<laughs> Hayır.
İşte Leslie'ler falan. Aldım derken ilk Hammond Org da şey, İstanbul Gelişim'in, Garo Mafya'nın eski hep zamanda sahnede kullandı.
Hı hı.
Benim çocukken de bildiğim Hammond. Sonra onun bir tane de Moog synthesizer vardı.
E, süper.
Onu da aldım. Sahneye bayağı bildiğimiz hani bin dokuz yüz böyle yetmişler gibi çıktık.
Tam Emerson, Lake and Palmer olmuş zaten.
İşte klavinetler, orglar, distortion'lı synthesizer'lar falan.
Evet. Bir de çok çok keyifli canım.
Benim için çok şey, hani keyifli çünkü böyle bayağı hani her tarafım keyboard, devamlı çalıyorum.
Tabii tabii tabii.
Ana enstrüman benim. Sonra öyle konserler verdik. Çok da güzel geçti.
Çok güzel geçti, evet, çok çok güzel.
Ee, işte tabii Hami Barutçu'dan sonra işte Sefa, yani Hami Barutçu devam ediyor ama Sefa abiyi kaybettik, rahmetli oldu.
Kaybettik, evet.
Önce bir dağılır gibi olduk ama Aydın Karabulut bize yardım etti.
Aydın mı geliyor? İyi, iyi.
O kabul etti teklifi. Şimdi orijinal Dervişan'dan bir tek Hami Barutçu kaldı ama konserlere devam edeceğiz.
E olsun. Hami Barutçu, Hami abinin de oğlunun düğününü ben yaptım biliyorsun. O da davulcu.
Öyle mi? Ha, evet.
<laughs> Burada yaptık. Hepsi de kulakları çınlasın. Bu arada Aydın'ın da, sevgili Aydın'ın da. Evet dostlar, biz tabii İskender'le o kadar ortak yaptığımız şey var, o kadar ortak anılarımız var. Bizim muhabbetimiz çok uzun sürer ama neticede format gereği belirli bir yerde kapatmak durumundayız. Senin son söylemek istediğin bir şey var mı bizi izleyenlere?
Ben tabii şimdi hep yaptıklarımın üstüne bir şeyler koymaya meraklı olduğum için bizim sahne, Zamansız Şarkılar sahne konseptimizi de geliştire geliştire senfonik bir versiyona taşıdım.
Evet. Evet.
Öyle konserler vermeye başladık. İşte hani senfoni orkestrası ve bizim grup.
Çok da güzel işler olmuş canım ya.
Böyle işte senfonik rock gibi oluyor.
Ben baktım.
Aynı parçanın senfonik aranjmanları.
Tabii tabii çok çok keyifli olmuş.
İşte e, ünlü şarkıcılar da bizimle beraber sahnede oluyordu. E, yine görsel şova da ağırlık verdiğimiz şeylerdi. Bir tane yaptık, iki tane yaptık derken arka arka yapmaya başladık.
O, tabii.
E, önümüzü kesen şey oldu tabii, pandemi oldu.
Pandemi.
Fakat onların etkisiyle geçen sene yirmi dokuz Mayıs İstanbul Fethi'nin sahnesini yaptık.
Evet.
Seyircimiz çok kısıtlıydı tabii.
Hı hı.
Yani boş bir alanda yaptık ama çok muhteşem bir prodüksiyondu. Oraya özel bir müzik yapmıştım. İşte seksen kişilik koro ve vurmalılar da eklenmişti. Şimdi ona benzer bir işi dokuz Eylül'de İzmir'in işte kurtuluşu için yapacağız.
Hı hı. Kurtuluş Günü için.
Şimdi hazırlıklara başladık. Böyle büyük büyük işlerden çok zevk alıyorum ve yani kendine özel konseptlerden biraz oralara doğru yönelmeye başladık artık.
Tabii. E ama çok keyifli olmuş. O işi ben izledim ve hakikaten çok keyifli olmuş. Tebrik ederim. Yani çok çok güzel bir iş olmuş.
Teşekkürler.
İskender'in böyle bir sürü güzel projesi var. Hatta bu kaydı başlamadan evvel de aklında bir şey vardı. Onu benimle paylaştı. Ben de yardımcı olmaya çalışacağım. Dolayısıyla İskender Türkiye için gerçekten önemli bir e, müzisyen. Biz Bu önemli müzisyenlerimizin kıymetini bilelim lütfen. Bazen öldükten sonra paye vermeyelim, yaşarken payelerini verelim, yaşarken onlara sahip çıkalım. Peki dostlar, biz her zamanki gibi İskender'le ne zaman zaten sohbet etsek büyük keyif alıyoruz. Dolayısıyla bundan da çok büyük keyif aldık. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.